Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncu Ulaş'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nın ikinci bölümüne ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hiç dokunmadım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Az önce ben Minecraft'ı atacaktım. İkinci bölümünü çektik. Kardeşimle ben multiplayer'ı. Hata oluş dedi. Video silinmiş. Hani video kaydetmemiş. Hata verdi. O yüzden Minecraft ve serimiz bitti. Onun yerine çok güzel bir seri gelecek. Umarım beğenirsiniz o seriyi de. Neyse arkadaşlar, devam edelim. En son, evet. Bir dakika, ses çok açık. Evet, en son nerede? Evet, en son hikaye modunda kalmıştık. Ben başlamadan videoyu bitirmiştim. Evet. Keşfet diyelim bakalım. Bizi neler bekliyor? Takımı takımı düzenle diyelim. Evet, takımı düzenle zaten. İki tane takımımız var. Onayla. Tamamdır. Düzenlik takımı. Maceraya başlayabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, Minecraft ikinci bölümünü çektik. Çok güzel oldu. Ama video yüklenmedi, hata verdi. Onun yerine güzel bir seri gelecek. Bu yüzden kusura bakmayın. Evet, tekrardan başlıyoruz. Pekala, koleksiyoncu. Sirk sona erdi. Tam aksine Bonelli. <laughs> Tam aksine Bonelli çocuk. Turnuva devam edecek. Ha ha ha. Ben ve arkadaşlarım eve gidiyoruz. Ve seni de beraberimizde götürüyoruz. Demek öyle. Turnuvaya karşı koymaya çalış bakalım. Becerebilirsen tabi. Evet. Oo, sakin. Kaç? Evet. Şu an neydi bunun adı ya? Dikkatli ol kaptan. Dostlarımız ve müttefiklerimiz hareket edemiyorlar. Bu diyarda bir şey var. İrademiz emmiyor, emiyor. Kara Panter bekle. Başım. Beynimde bir çınlama var. Kaptan, sanırım ben turnuvaya teslim oluyorum.
Evet, çok güzeldi konuşma. Sınıf bonusu her şampiyon sınıfı başka bir sınıfa karşı avantajlıdır. Bu avantaj şampiyona bonusunu saldırı gücü verir. Güzel. Vay. Bakalım. Kesin biz yendik. Bizim Wolverine'imiz var. Wolverine. Konuşamadım. Wolverine'imiz var. Bu arada arkadaşlar çok yakında facecam kullanmayı düşünüyorum. Yani facecam kullanacağım. Sadece cezalı videolarda kullanacağım. Onu da buradan belirteyim. Dediğim gibi günde iki video atmaya çalışacağım. Minecraft P yerine başka serimiz gelecek. Onu da umarım seversiniz. Zaten şu an üç tane serimiz var. Bir bölümlük oyunlar. Evet başladı. Kasma dostum. Tekmele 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 çok çok çok. Evet bu arada dediğim gibi bir Marvel Şampiyonlar Turnuvası, bir bölümlük oyunlar, bir de yeni serimiz gelecek. Hemen, hemen yendik görüyorsunuz, evet. Hemen bir havalara girdi. Evet, tipe bak, tipsiz. Evet çok güzel, X P geldi. Herhalde üç serimiz olacak. Evet üç serimiz olacak. İleride çok güzel planlarım var. Evet bakalım. Hadi be gülüm. Kahraman derecesi aktif bonuslarla birlikte. Okuyamadım. Evet, enerjimiz de üç üç gidiyor bu arada. Kim bu ya? Bir dakika, gelen iletiyi okumamız lazım. Gelen iletiyi okumamız lazım. Ben niye konuşamıyorum? Az kaldı Kaptan Amerika. Yakında esirim olacaksın. <laughs> Senden çok daha büyük ve kötülerini gördüm kank. Talk life. U, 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 u. Direncin azalıyor değil mi boneli çocuk? Turnuvaya karşı koyamazsın. Bunu nasıl yaptığını bilmiyorum. Koleksiyoncu ama işe yaramayacak. <laughs> Kaptan Amerika Talk Life yaptı az önce Kang'e. Bu kim? Şampiyonu seç tabii ki. Kim? Adı nerede yazıyor ya? Heh. Cezalandırıcı. Bu gerçek adı mıymış? Bir dakika, bunun parlaklığı mı az? Yo, parlaklığı tam, tamam. Evet. Hadi açıl bu. Hadi beni bekletme. Hadi. Bu arada arkadaşlar bu videoları çekmekten çok zevk alıyorum. Umarım siz de izlerseniz beğenirsiniz.
Az önce bir video attım zaten. Şimdi bunu atacağım. Evet, başla, fight. Çüz. Sağlık cezalandırıcıya. Bak. Şimdi blok yapalım. Evet, tam off ve çok güzel. Al bunu, al bunu pislik. Çat. Oo, sakin ol. Şöyle bak. Şöyle çat, çut yaptık, sonra şöyle yapıyoruz. Ah be, nasıl kaçtı ya. Ko. Çok kolaydı bunu yenmek. Evet, kaslı çocuk. Devam ediyoruz. Kapı mı çaldı? Kapı mı çaldı? Evet Kaan, koş kapıya bak. Evet, kapı çalıyor. <laughs> Evet, az önce kapı çaldı. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, kapı çaldı az önce. Kusura bakmayın. Evet, devam ediyoruz. Gelen illeti. Hadi gel de görelim. Çok ince bir espri. Kaptan direncini kırdım. Kang artık senin kontrolünde. Oyuncu dünyanın sonu mu biliyorum, mecburum. Kazanmak zorundasın. Şimdi Fatih Kang'in savaş. Turnuvaya teslim oluyorum en sonunda be. Ya adam olacaksın. Seni böyle yola getirirler. Kaptan Amerika. Yok, tabii ki Wolverine'le savaşacağım. Tabii ki Wolverine'le savaşacağım. Evet arkadaşlar, bu bu Kaptan Amerika'yı yeneyim, sonra videomuzu bitirelim. Çok kısa mı oldu desek? Yok, sekiz dakika. Gayet güzel, normal. Kısa olmadı. Evet be, hadi gulum. Şu Kaptan Amerika gününü gösterelim ya. Hadi lütfen. Kimmiş Kaptan Amerika? O bir fiyasko. Okey. Öleceksin pislik. Kalkan mı yaptın? Ben de böyle yaparım. Koş koş koş. Allah cezanı versin. Yanlış yaptık be. Gel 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 gel. Hadi lan gel ya. Ne güzel kullanacaktım. Evet, hemen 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 çat. Öldü zaten.
Of be. Muhteşemdi. Sonuncu hareket. Ben onu yapmayı planlıyordum zaten Zafer'i. O iki seviye olduk. Gayet güzel. beş kredi verdi. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzü geçmiş bulunuyoruz. Yani ilk teslim bölümünü geçmiş bulunuyoruz. Hadi. Hadi be kulum, hızlı açıl ya. Açıl susam açıl. Wow. Evet, birinci teslim bölümünden kazandıklarımız. O iki tane kristal. Bunları bu bölümde açalım. Hepsini aç diyelim. O yüz yirmi beş. Kristalleri aç. Bakalım bu bölümün şansına. Evet. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Kristal. O kahraman kristali miydi? Karakter kristali miydi yani? Herhalde karakter kristaliydi o ya. Macera kristalleri parçaları. Yani ne kristali bu? Ha. Seviye arttırma kristali. Dön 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 dön. Hop basıyorum, bastım. Bakın yüz yirmi beşte bastım. Lütfen yüz yirmi beşte dur. Of beş yüz. Ah. beş yüz vardı orada ya. Tamam gider misin ya? Ama orada beş yüz vardı ya. Ah be, orada beş yüz vardı ya. Tamam neyse, yine Wolverine'e tabii ki. Bayağı güçlendirelim Wolverine yani X-Men'i. Çünkü X-Men benim adım bak. yüz yirmi beş koyalım. yüz yirmi beş, yetmiş beş, yetmiş beş. üç seviye oluyor. Vay, gayet güzel. Evet. Bunlar ne? Oyuncu ismi. Adımız tabii ki Oyuncu Ulaş olacak. Uyarı, lütfen bu hesap kullanımı adını değiştiremez. Oyuncu, evet. Tabii. Biz oyuncu Ulaş'ız bir kere. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmezseniz dislike atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.